Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz yemeklerinden zeytinyağlı biber dolması hazırlayacağım. Çok lezzetli bir biber tarifidir. Evet, şimdi ben daha önceden gördüğünüz gibi dolma biberin sapının altındaki çekirdekleri temizledim. İçindekileri aldım ama ne kadar temizlesek de elimizle biberlerin tohumları çıkmıyor. Onları güzelce suyun altında bolca suyla yıkıyorum. Biberlerin içinde çekirdek kalmamasına özen gösterin. Biberin tadını değiştiriyor. Ben 1 kiloya yakın dolma biber aldım. Gördüğünüz gibi yıkıyorum. İçlerini süzülsün diye tepsiye diziyorum. Tasta biriken suyu da çiçeklere dökmek için kenara alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi dolma biberlerimiz tepsiye dizili. Şimdi iç malzemesini yapacağız. 1,5 su bardağına yakın ben kırık pirinç kullanıyorum. Normal pirinçten yapmıyorum. Dolmalar çok lezzetli oluyor kırık pirinçten. 2 orta boy soğanımız var. Küçük küçük doğruyorum. Şu arada hızlı çekim yaptım. Ve bıçağım bu arada kesmedi ve size şimdi bıçak bileme yöntemini <laughs> göstereceğim. Mermer tezgahı sağlı sollu bıçağınızı sürerseniz bıçağınız süper keskin olur. Ama dikkat edin, hep aynı yere yapmayın. Aynı yere yaparsanız mermer zamanla aşınır, bir çukurluk oluşur. Bunu önlüyoruz. Arada pencere mermerine de sürebilirsiniz. Evet, harika, bıçağımız jilet gibi oldu. Çok güzel kesiyor. Aman dikkat edin, parmaklarımızı kesmeyelim. Evet, soğanlarımızı da güzelce doğruyorum. Ocağımızı yakıp tavamızı ocağımızın üzerine alıp ısıtıyoruz. İçine bolca sıvı yağ, zeytinyağı ekleyelim ki dolmamızın içi lezzetli olsun. Bu arada yağımız ısınırken soğanlarımızı tavamıza almak için ayarlıyorum.
Evet, soğanlarımızı da ekliyoruz. Bolca 2 tane orta boy büyüklükte soğanımızı minik küp küp doğradık. Güzelce onları soğanların rengi değişene kadar, hatta böyle şeffaflaşana kadar pişiriyoruz. Kaşığım bu arada ufak kaşığı almışım yanlışlıkla, değiştiriyorum. Güzelce orta ateşte soğanlarımızı kızartalım, kavuralım. Kızartalım dediğime bakmayın. Bir tatlı kaşığına yakın tuzumuzu içine ekledim. Siz yaparsanız tadını tuzunu ayarlayınız. Balkonda kuruttuğum nanelerimden bolca kurutmuştum. Onlardan da ekledim. Çok da lezzetli oldu. Tavsiye ederim. Balkonunuzda yetiştirin. Nanelerinizin kurumuş halini kullanın. Ufacık bir paket 25 TL'ye satılıyor. Ha, cimrilikten değil, sağlık açısından en azından bildiğiniz bir nane yemiş olursunuz. Yeşil toplayıp yıkıyorsunuz. Gölgede kurutuyorsunuz. Daha sonra bir yağlı kağıt veya tepsi içine alıp kendi kendine gölgede çok güzel kuruyor ve sonra elinizle ufalayarak içindeki kalın dallarını da ayırıp baharat kavanozuna aktarıyorsunuz ve çok lezzetli bir baharatımız oluyor. Dolmalara da çok yakışıyor. Pakettekilerin pek nane kokusu olmadığı için ben biliyorsunuz pazardan aldığım yeşil naneyi saksıma ektim. Oradan çoğalttım. Evet, yıkayıp süzdüğümüz, güzelce yıkayıp süzdüğümüz kırık pirinçlerimizi soğanlarıma aktardım. Siz de ekebilirsiniz. Nane ekmek çok kolay. Yani şişesini 7 liraydı, şimdi olmuş 10 lira. Almayın. 7 liraya bir demet alın. Bahçenizi nane bahçesine çevirin. Ya da bir tane edinin bir arkadaşınızdan. Köksüz de olabilir. Direkt toprağa ekip suladığınız zaman naneniz zaten bütün her yeri saracaktır. Evet, kırık pirincimizi de güzelce karıştırdım. Bu gördüğünüz balkonumun nanesi. Birazcık daha var kurutulmuş. Onlar ovulmadı. Şimdilik olanla idare ediyorum. Gördüğünüz gibi tepeleme bir avuca yakın naneyi bolca içine ekledim. İsterseniz içine karabiber de ekleyebilirsiniz. Ben birazcık ekledim çünkü hafif bir acılık olsun diye. Havalar çok sıcak gidiyor bu ara, çok acı tüketemiyoruz. Evet. Şimdi tekrar karıştırıyorum dolmamızın içine.
Ben salça eklemeyecektim ama salça da ekledim. Öyle daha da güzel oldu. Eğer sade yaparsanız içine kuş üzümü, birazcık da toz şeker eklerseniz o da değişik bir tat oluyor. Evet, güzelce alt üst karıştıralım. Çünkü tuz da ekledik içine. Ben bu arada kaya tuzu kullandım. Diğer bildiğimiz tuzları kullanmıyorum. Evet, çok güzel oldu. Kokusu da çok lezzetli oldu. Tavsiye ederim. Siz de yapın. Hatta tam mevsimiyken, dolma biberin mevsimi, bol bol yapıp buzluğa bile atabilirsiniz. Yani kışın çıkarıp rahatlıkla güzelce pişirip yiyebilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Gerçi bu sıcaklarda insan fazla yapıp buzluğa da atası <laughs> gelmiyor. Evet, bir yemek kaşığı salçamız var. Çünkü mutfakta durulmuyor. Mutfağımız çok sıcak oluyor çatı katı olduğumuz için. Teras katı olduğu için. Şimdi salçamızı da çok güzel karıştıralım. Bunu da önemli püf nokta bol nane ve bol soğan eklemek dolma içimize.
Evet. Şu an dolma içimiz de hazır. Ocağın altını kapatalım. Kenara alalım. Burada sıcak suyumuz hazır. Soğusun, dolmamızı dolduracağım.
Dolma içimiz havanın aşırı sıcaklığından dolayı soğumadı. Soğumadığı için ben sıcak sıcak içimizi doldurmaya başlıyorum. Video içeriğinde kendi sesimle de kayıt yapmıştım. Ara ara konuşamadım. <laughs> Çok sıcaktı. Çok 42 dereceleri görmüştük neredeyse. Daha da fazlaydı bizim çatı ısındığı için. Evet, dolmalarımızın kapağını kapatıyoruz ki lezzet versin. O an hiç nefes alamıyordum. Şimdi hava biraz serin de konuşabiliyorum. Mikrofondan kayıt yapabiliyorum şu an. Ara ara kendi sesimle devam edeceğim.
Biraz yamuk bibermiş. Pazarcı atmış olmalı. Ben almadım çünkü. Benim aldığım dolma biberler böyle düz. Sağ olsun pazarcılar satamayacak diye araya atıyor. Evet. Kırık pirincimizin içi de güzel olmuş. Şunu da şöyle koyalım.
Hala sıcak, havanın sıcaklığından soğumadı. Mecbur beklemeden doldurayım dedim. Sıcak sıcak da pişmiş olsun. Devrilen biberleri daha sonra düzenleyeceğim. Şimdi sıcak iç ve sıcak havayla beraber dolmaları dolduruyorum. Tabii bu arada elimin lezzeti de içine giriyor. Şöyle. Bunlar da balkonda yetiştirdiğim dolma biberim. 2 tane var. Bu biraz kırmızıya dönmüş. Sıcaklardan balkona çıkamadığım için koparamadım. Akşam saati de yemekten sonra bir işe yaramayacak diye toplamadım. Evet. Bu da balkonumun dolma biberi. Kahvaltıya yedik. Şimdi de dolmasını yiyelim diyoruz. Tohumunu almadım ben bunun. Çünkü doğal ekmedim, doğal tohumdan. Bunu öyle heves ettim. Pazarcıdan aldım. Kendi tohumundan yetiştiriyormuş sanırım. Bana öyle dedi en azından, ne kadar doğru bilmiyorum. İyi de biber verdi. Tohum almadığıma pişman mıyım? Pişmanım. Ama hibrit de olabilir. Çünkü hibrit olursa seneye aldığım tohumu ektiğimde hiç biber vermeyebilir. Şimdilik ben büyüttüğüm için biberi, çünkü çok küçüktü biber. İçinde katkı maddesi falan, yani köküne gübre koyuyorlar bunların gübre topları. Bu her ay çoğaltan gübreler var. Kimyasal gübreler. Onlardan yoktu. Olsaydı zaten oracıkta bırakırdım. Viyolden aldığımda sadece kökleri vardı. Elimle açtığımda o süngerimsi yapı yoktu. O süngerimsi yapılarda kimyasal gübrelerle çabucak büyütülen biber fidelerinin zehirli olmasını sağlıyor. Şu küçüğü buraya sıkıştıralım. Bir tane daha var şu an. 1,5 su bardağına yakın pirinç kullanmıştım. Göz kararı.
Evet. Şurada bir yarım biberimiz daha var görüyorum. Onun içine de ekleyebilirim. Bu arada buram buram ter döküyorum. Evet. İç malzemem artabilir. Çünkü dolapta saklayabiliyorum. Bunu da öyle üzerine yerleştireyim. Şimdi üst kapaklarını kapatalım. Bu üst kapaklarını mutlaka kapatın. Çekirdeklerini temizleyip yıkayın güzelce. Biberin tadını verir. Evet. Nedense aynı biberin kendi sapları geliyor elime. Bunu da buraya. Yok, bunu karıştırmışım. Şu minnağı alıyorum. Bunu oturtuyorum. Bu minnağı da şu araya bir yere sıkıştırmam lazım. Evet. Bende hiçbir şey atılmaz. Şimdi buzdolabına atmadan önce kırmızı biber dolduracağım. Şimdi bu biberi de böyle temizleyeyim. Yıkayayım. Acı galiba bu biber, biraz evvel içinden gördüğünüz gibi çekirdek çıkmadı. Bir de acı biberli yapalım. Bunu da içine doldurabilirim. Hiç denediniz mi bilmiyorum ama çok lezzetli oluyor. Evet. İçimi buzluğa atacaktım ama son dakikada aklıma gelen kırmızı biberle onu da değerlendirmiş oldum. Gördüğünüz gibi bunu da böyle üzerine yatıracağım. Şöyle bir kaşık salçamız var. İçine kaynamış sıcak suyundan döküyorum eritmek için. Şöyle bolca iyice eritmemiz gerekiyor. Bu arada çok sıcak da var. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Aşırı sıcak, nefes alamıyorum ve buram buram terliyorum şu an. Evet. Salçamızı da güzelce eritelim içinde. İçine ben biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Biberimizde de var.
Bu tuzum benim kaya tuzu, çok ferli. Az bir şey ekleyeceğim. Çeyrek tatlı kaşığı kadar. Aşırı tuzlu çünkü. Bu sefer kaya tuzu aldım. Normal bildiğimiz tanıdık tuzdan almadım bugün. Ay konuşamıyorum arkadaşlarım. Nefes alamıyorum. O kadar sıcak anlatamam. Çatı katındayız. Çatının üzerine asıl ben yumurta kırsam yumurta fokurdar. O kadar sıcak ki düşünün artık çatının inceliğini, aşağıya iniyor sıcaklık. Evet. Şöyle. Pardon. Şöyle dolmamızın üzerine gezdirelim. Tekrardan sıcak su takviye etmem gerekiyor. Şöyle doldurdum suyunu. Biraz da biberlerin içine doldu. Biberlerimize gelecek şekilde doldurdum. Şimdi ocağımızı yakıyorum ve mutfaktan kaçıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi suyun kapağını da kapatıyorum. Elimden de yağlanmış. Evet, dolmamızı pişmeye bırakıyorum kaynak su olduğu için. Altını kısıyorum ve kaynamaya başlıyor. Pişince de görüşelim. Evet, dolmalarımız pişiyor. Biraz da içinde suyu var. Şimdilik pişmeye bırakalım.
Evet, dolmalarımızı kontrol edelim. Biberlerimiz yumuşamış, iç malzemelerimiz. Ocağın altını kapatıp tenceremizi kenara alalım ve kapağını açalım. Ben dolma biberlerini tencereden çıkartırken kayıt yaptığımı zannediyordum. Telefon o arada kendi kaydını kapatmış. Tencerelerden aldığım biberleri aktarma videosu ki yok şu an. Evet, şimdi lezzet testine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi biberin kapağını, sapını aldım. Şu an tadına bakıyorum. Gördüğünüz gibi pirinçlerimiz çok güzel olmuş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.